Selamünaleyküm arkadaşlar. Size işte bahçede neler yaptım onları gösteren. Güneş tersten ama ters tarafta kalıyor. İşte buraya kavun diktim böyle. Burada karpuzlarım var. Şöyle güneş arkama almaya çalışacağım. Evet. Burada karpuzlarım var. İşte böyle mısır. Evet. Şu benim canavarlar ne yapıyor bir bakayım. Yeni geldim bahçeye bugün. Bak horoz haber verdi. Oo, beni gören uçuyor. O kadar mı seviyorsunuz beni? Daha bir şey vermedim ya. Bakın civcivlerim. Bunlar üç günlük falan oldu daha çıkalı. Annesi yanında. beş tane çıktı. on üç on dört tane yumurta koyduk ama yumurtaları başkasından almıştım. Tabii tam horoz, horoz da olmayabilir. Canavarlar böyle. Şöyle kümesim aralarını açmıştım. Bak nereye gidersem oraya geliyorlar. Kavga yok. Bak bu tarafa geçeyim yine gelecekler. Beni seviyorlar demek. <laughs> Meraklılar sizi, meraklılar. Tamam, az sonra geleceğim, ilgileneceğim size, tamam. Tamam, az sonra ilgileneceğim. Şu beyazlar etlikler. Ee, biraz etlik yemini kestim onlardan. Ee, buğday veriyorum. Yavaş yavaş toparlayacaklar kendilerini. Yani bir tavuk kadar oldular. Aşağı yukarı. Bunlar da yakında yumurtlayacak. Şu sarılar. Bunlar da etlik aslında. Onların etlik yemini kesince güzelleştiler. Böyle şu köşeye gölgelik yaptım onlara. Yana. Güneş biraz aşağı inince çok güneşte kalıyorlar. Tamam, geleceğim az sonra. Geleceğim, hadi bir gezeyim. Bu mısırı e, ayrı ayrı diktik. Tabi bazı yerinde bitmedi yağmurdan dolayı. Böyle sıra sıra dikmeye çalıştık. Genelde biz e, sütlü mısır sevdiğimiz için çoğunluğunda sütlü mısır yiyoruz zaten buraya gelince. Şöyle göstereyim.
Yani nerede diyelim? Yani aşağı yukarı benim buralarıma falan geliyor. Yani bir seksen boyunda, yani bir metrenin üstünde diye. Şu anda gene güneşe ters kaldık. Bu alt taraflar, buralar biraz hayvan gübresi var buralarda, daha iyi büyümüş. Tabi bunların dibine e, üç dört gün oldu. E, fasulye diktik. Biraz mısır büyüdükten sonra diktik ki e, fasulye mısırı yıkmasın. Yani bu e, mısır da ata tohumu. Tercihim genelde ata tohumu kullanmak zaten. Şöyle yani orijinal olacak abi. Yan sanayilerle uğraşamıyoruz. Sera'nın bu kapısından girmeyeceğim çünkü burada beni iki gün önce arı soktu. Herhalde arı var. Burada domateslerim görünüyor mu bilmiyorum. Böyle çeşit çeşit domates. Sonra biraz aşağıda biberim var. Şurada şunlar turşuluk, e, salatalık, e, kornişon diyoruz. Ondan. Böyle bakalım, patlıcanıma bakın. Daha küçük boyda bakın. Burada da var. Yani aslında bunları almak lazım ama bu senenin ilk verim olduğu için toplamamış bizimkiler. İşte turşuluk dediğimiz kornişon salatalık. Aslında tam bu da toplama zamanı gelmiş. Çok da yok gerçi de. Burası da e, şöyle ilerideki yeşillik olan pırasa dikmiştik. Oraya kadar da burada çeşitli çeşitli e, biberimiz var. İşte köy biberi falan. Burada otları temizle temizle bitmiyor. Öyle bir yer burası. Evet, şimdi daha iyi görünüyor. Biberimiz var. Burası pırasa. Şurası olduğu gibi.
Böyle yan taraf gene domates. Bu da fasulyelerimiz. Çiçek açmışlar. Aslında bunlara sırık gerekmiyor. Çok büyümediği için oturak fasulye diyorlar. Evet. Bu sene bayağı çilek yedik bu kadar çilekten. Bakın hala var. Tabii birazdan yiyeceğim bunları. Burada da var. Hala vermeye devam ediyor. Hala verecek, bakın şunlara bakın. Domatesimiz işte burada kıvırcık fidesi. Evet, şimdi seraya geldik. Serada. Burada maydanozlarımız var. Kenarlara diktik böyle. O da kesiyoruz komple. Kestik de daha da şımarıyor. Bu salatalıklar. Evet. Burada yine salatalıklar. Burada kıvırcığımız var gene. Marul. Kıvırcık işte. Domatesim. Domatesle ilgilenmeyi çok seviyorum. Bir de bu şekilde e, verim alınca daha da hoşuma gidiyor. Çok yani zevkli oluyor. Yani en azından bir emeğimin karşılığını almış oluyorum. Olsun. Yeter ki. Tabii bunlardan olanları altlardan biraz daha topladık. Yedik bile. Evet. Salatalık böyle. Ben yakasını saldım, o da istediği gibi gitti. Nereye istiyorsa oraya gitti. Bu da pembe domates olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ama pek salataların içinde pek ışıldayamadı. İşte burada olanlar. Bunda bayağı vardı. Bunu yedik. Bu. Biz sürekli buraya gelemediğimiz için böyle domateslerin yaprağı hani seranın kapısını açıp kapatamadığımız için dengesizlikten yaprağı iyice yine buruşmuş. Yani bakın buralar hep sıcaktan yanmış bunlar. Evet. Burada kıvırcık var. Bunları sabah bir sulamıştım ama gene burada patlıcan verimde. İnşallah vereceğim diyor. Evet. Bunda da var. Bunlar susamış iyi gene. Toprağımız Oo, kurumuş. Evet, ben burayı bu gece, bu akşam sulamam lazım. Böyle göstereyim. Biberimiz. Yani bunlardan hep topladık aldık. Burada fasulyemiz vardı. Söktük onları. İşte burada gene var tek tük. Hala fasulyesi de var. Döküyor diye bıraktık. İşte görüyorsunuz. Durum böyle. Evet. Bu patatesi buraya hazırladım. Hatta burada hala şeyleri duruyor. Bak bunlar hala çil ölmemişler. Yani yaşamak istiyor. Hazırladım. Bir türlü bahçeyi sürüp e, dikemedim. Yani tembellikten değil, yağmurdan dolayı. Sonra buraya bıraktım, dedim fırsat bulursak en azından seranın içinde kalsın. Bu da tabii burada şey oldu. Kendi kendine bitti. Çünkü biz dışarıyı hazırlayana kadar bu patatesi dikme zamanı, mevsimi geçti. Geçince de bıraktım ben. Evet. Bu da hala bunlar devam ediyor. Çıkalım, yandım seranın içinde. Evet. Burası da ee, ben böyle düz yeri seviyorum. Köydeki evimizde de evin önünde böyle bayağı bir düz, bayağı bir alan var. Ee, işte burası tuvaleti dışarıya ayrı yaptık. Burası odunluk. Hani düz alan bıraktım burada, ekmedim. Zaten bahçe sürekli gelmediğim için buraya bayağı yoruyor bizi. Yaklaşık iki buçuk üç dönüm civarında var burada toplam yerim. Burada bunu palet tahtalarına yaptım bu masayı. Üzerine seramik yaptım. Temiz olsun diye. Her geldiğimizde silelim diye. Böyle. Şimdi şöyle burada bahçede çalışıyorsun. Güneşte terliyorsun. Sonra geliyor abi. Buraya hamağa yatıyorsun. Buraya esiyor, üst tarafa esmiyor. on dakika sonra hamakta üşümeye başlıyorsun. Bütün yaz boyunca böyle.
Evet, benim kulübeye geldik. Şöyle bir etrafına bir tur atal, atalım. Bunu pimaçlarla bütün bunu e, işçiliğini ben yaptım. Tabi arkadaşlar yardımcı oldular, yardım ettiler. Böyle yerden bir metre kaldırdım. Burada e, depo yaptım kendine altta bir kısmını. İşte bunun arka tarafı böyle çatısı. Bu tarafta bir tane cam bıraktım. Hani çok fazla cam bırakmadım. Çünkü içerisi şey olmuyor, sıcak olmuyor. Kışın da sıcak oluyor, soğuk olmuyor. Şöyle işte altı böyle yüksek yaptım. Belki zamanla bilmiyorum arabaya arabaya sığar mı? Burası kiralık çünkü arazi. İşimiz bitince belki götürürüm. Arabaya sığarsa. Böyle. Evet. Burası da ön taraf. Tabii Türk bayrağımız olmazsa olmaz. O bir tarafı kopmuştu, düzelttim ama o yüzden yamuk duruyor. Ee, onu dikmem lazım. Yani bu merdiveni Erdal yaptı kardeşim. Şu kapıyı da o yaptı. Şunu açıyorsun şöyle. Ee, evyeyi bilerek içeriye yapmadım. Çünkü iç tarafta olduğu zaman içerisi muhakkak ıslanacak. Islanacağı için bir de alan e, daralmasın diye. Hem ıslanacağı için. O yüzden dışarıya böyle yaptım. Yani üstü açık, şuraya ufak bir saçak yapsan kapanır aslında da. Yani çok evi çok fazla da kullanmıyoruz. İşte ben bu ara birkaç gün geliyorum buraya. Böyle ön taraf böyle komple cam, sürgülü kapı. Hem alan kazanmak için hem arka tarafa e, kapı şey cam bırakmadığım için bütün aydınlığı buradan alıyor zaten. Kulübem normalde e, dört metreye, yani böyle dört metre, böyle bu tarafa doğru da e, beş metre şeklinde. Bunun iki metresini, ikiye dördünü balkon olarak ayırdım. Bu da masamız var orada.
Evet. İçerisi de bu şekilde. Burada tavuklarımın yemi burada çünkü dışarıda fare falan yer hesabı. İşte böyle. Tavanı tam keskin yapmadım. İşte laminantımız çıkma almıştım. Şey lambiri, laminant diyorum. Çıkma lambiriyle bu şekilde e, içeriye gömülü raf yaparak bir tane de buraya dolap koyduk. İşte böyle aslında bütün şeylerim burada değil benim de. Komşunun orada. Burada aynamız var. Buraya raf yaptım gene gömme. Sonra burada rafım var. Burada var. Bayağı raf yaptık ya. Zemine laminant yaptık. İşte bir ilk acemilikten şey olduğu için yani laminat yapmayı düşünmedik. Burada bir şey kaldı. Ee, bir de bu pimampeni düşünürken buranın üstünün onu on attık oraya. Şu kısma. Orada bir, bir santim falan bir hata yapmışız. Biraz ondan sıkıntı yaşadık açıkçası. Şöyle balkonumu göstereyim içeriden beri. Evet. Burada oturuyorum, kalıyorum. Böyle. Canavar gibi. Tabii gündüz genelde <laughs> oturma zamanımız olmuyor. Şimdi de video çekmek için duruyorum. Yoksa biraz tavuklarımı salacağım. Ee, onlar da çıksın biraz dolaşsınlar. Video durdu bir anda, ben de anlamadım. Telefonun şeyin kameranın hafıza mı doluyor? Tekrar başlattım. Evet. Burada elektriğim yok. Gösterdim mi göstermedim. Şurada led var. Ledle e, aküyü bağlayıp o şekilde mısırlarımı da astım böyle. Akü bağlayıp o şekilde elektrik kullanıyorum. Elektrik almak istemiyorum. İnternet çok iyi çekmiyor burada. Telefon az çekiyor. Tam istediğim gibi. Yani biraz kafa dinleme yeri o gibi düşünelim. İşte böyle bir göstereyim dedim size. Ama burada iş bitmiyor. Yani mesela bu yerdeki sağ tarafta salatalıklarım var. Motorun olduğu yerde. Onlara sırık dikeceğim.
Çünkü yerde kaldı. Onlar kaldırmam lazım şuraya yukarı. Ondan sonra domateslerim yerde kaldı. Onları da bağlamam lazım, kaldırmam lazım. Zaman olmadığı için işte akşamları fırsat buldukça işte burada sırıklarım var. Şöyle. Burada, burada bunları fırsat buldukça üç beş üç beş hazırlamaya çalışıyorum. İşte hazırladığım zaman da yerlerine çakıp bağlayacağım. İnşallah nasip olursa. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Ee, abone olmak ücretsiz biliyorsunuz en azından. Daha fazla izlenirse ben bu videolardan, bu tür şeylerden bir, herhangi bir para, ücret bir şey almıyorum. Ee, yani daha fazla abone olursa sevinirim. Yani teşekkür ederim hepinize. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diyeyim.